Bu videoda size Yasin suresini analiz edeceğiz. Yasin suresi hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hem de onun bir parçası olan Mehdi'nin suresidir. Zaten surenin başına Yasin geçiyor. Yani Mehdi'nin peygambere benzeyen ismi. Hadislerde geçen Mehdi'nin ismi benim ismimdir. Asıl tecellisi Yasin suresindeki Yasin'dir. Yani hem peygamberin ismi hem Mehdi'nin ismi. Tabi yine en doğrusunu Rahman bilir. Ey sin. Ya ey demek. Sin de yani e, sahte ilahlık düzenine karşı gelen karakter. Bizim yaptığımız tespit tabi yine en doğrusunu Allah bilir. Çünkü Ta, Sin, Mim ifadesinde Ta, Sin ayetlerinde de geçiyor. Sürelerinde de geçiyor. Yani Neml suresi, Kasas suresi ve Şuara suresi. Ta, Sin, Mim, Ta, Sin, Mim bir de Ta, Sin ile başlayan ayetler. Yani bu ayetler de Musa Aleyhisselam'ı simgeliyor. Yani sahte ilahlığa karşı çıktı Firavun sistemine. Çünkü bu Firavun sisteminin benzeri peygamber zamanında da oluştu. Yani Ebu Cehil sistemin başındaki kişidir. Şairler, sihirbazlar gibi aldatıyor milleti. Milleti Ebu Cehil'e bağlatırıyor. Veyahut da Ebu Cehil'in kolluk kuvvetleri vardı. Bu tarzı şeyler. Aynı zamanda şirk sistemi vardı orada. Yani Allah biliniyordu, tanınıyordu. Allah da var, biz de varız deniliyordu. Şimdi hem Ebu Cehil'in sistemi hem Firavun sisteminin daha gelişmiş hali, daha üstün hali bu dönemde de tecelli olacak. Yani tecelli oldu. Tüm ümmetlerin, yani tüm peygamberlerin kendi ümmetlerinden korkuttuğu deccaliyet sistemi veyahut da Sufyaniyet sistemi şu anda dünyada tecelli oldu. Yani Firavun sistemi ve Ebu Cehil'in karışımı ve üst seviyede olan sistem. Yani Firavun ve Ebu Cehil'in daha üstün karakteri. Sihirbazların ve şairlerin daha üstün bir karakteri. Bu tarzı şeyler. Yani Yasin suresindeki Yasin hem peygamberi simgeler hem Mehdi simgeler. Kur'an-ı Kerim müteşabihtir. Sağlam müteşabih olduğunu ikinci ayet bire delildir. Yani Yasin suresindeki vel Kur'anul Hakim, hakim olan Kur'an'a and olsun. Hakim yani hikmet demek. Hikmetli Kur'an'a. Yani Kur'an-ı Kerim ayetler her döneme damga vuruyor. Yok efendim sen ne biçim anlatıyorsun? O ayet peygamber zamanında bir sahabe hata işledi. O sahabeye indirildi. E bana ne o hatadan? bin beş yüz yıl önceki hatadan bana ne? O hata her dönemde tecelli olacağı için indirildi. Beyinsizin önde gideni. Aklı kıt. İşte bu yüzden siz Kur'an'ı devre dışı bıraktınız. Ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmu tehaza hazal Kur'an'ı mehcuran. Hakimli Kur'an'a ant olsun, yani hikmetli Kur'an'a. Kur'an'ın her dönemi Tecelli oluyor. Yani Kur'an'ın bir zamanı yok. Hadiste galiba geçiyor, Kur'an cennette bile okunacak. Yani böyle bir kitap her dönemde tecelli olması gerekiyor. Yani ayetler her döneme göre uyarlanır. Sadece bazı ayetler istisnadır. Peygamberin eşleri hakkındaki ayetler. Bu teslimiyet ayetleridir. Tıpkı neyde olduğu gibi ya akşam namazı üç rekat değil de dört rekat kılalım mı? Farz. Yok, kılamazsın. Allah sana üç rekat dedi. Bitti. Bunun e, değiştirilmesi de olmaz. Yani bunu sorgulayamazsın. Neden üç rekat? Bu teslimiyettir. Teslimiyet ayetine çıkar. Geri kalan ayetlerde, müteşabih ayetlerde, yani her döneme damga vurulur. İkinci ayet. Şimdi üçüncü ayet. İnneke leminel murselin. Murselin elçi demek. Kuşkus, kuşkusuz sen gönderilmiş elçilerdensin. Bu hem peygambere gider hem Mehdi'ye gider. Mehdi Allah tarafından seçilen bir elçidir. Mehdi'nin Kur'an'da açık açık geçmemesinin, bir elçi olduğu veyahut da bir Resul olduğunu geçmemesinin temel nedeni peygamberin risaletinin sarsılmaması gerekiyor. O zaman Ebu Cehil veyahut da müşrikler peygamberle dalga geçerdi. Yani açık açık Kur'an'da Mehdi diye bir karakter geçiyor. Biz seni inkar ediyoruz. Çünkü sen haşa ve kella yarım yamalak bir iş yaparsın. Mehdi o işi tamamlar. Kur'an'da geçmemesinin en büyük sırrı bu. Peygamberin risaletinin sarsılmaması gerekiyor. Bu bir. İkincisi de Mehdi'nin amacı peygamberin davasını yüceltmek ve peygamberin e, şerefini yüceltmek. Onun dışında bir görevi yok. Kuşkusuz sen gönderilmiş elçilerdensin. Mursele ifadesi geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de Nebi geçer, Resul geçer, üstün kılınmış Nebi veyahut da e, Mursele geçer. Yani elçi veyahut da enbiya geçer veyahut da risalet geçer, imam geçer. Allah her birine farklı bir anlam vermiş. Ama bizim mealciler ne hikmetse her birine aynı anlamı vermiş. Ayette mursele geçiyor, peygamber koymuş. Ayette Resul geçiyor, peygamber koymuş. Ayette Nebi geçiyor, tamam peygamber koyabilirsin. Çünkü Nebi peygamberdir. Ayette enbiya geçiyor, risalet geçiyor, ne bileyim bu tarz ifadeler geçiyor. Hepsine peygamber koymuş. Peki beyinsizin önde gideni. O zaman Allah bilmiyor muydu hepsine peygamber lafzını koymayı? Yahu sen ne diyorsun? Resul demek kendisine kitap indirilmiş demek. E, beyinsizin önde gideni. Zaten kitap sayısı bellidir. Dört tane peygamber. Ve diğerlerine de sayfa indirildi. Onları sayma. Bizim bildiğimiz dört tane kitap var. Dört tane peygamber için, dört tane böyle kitap için Resul, Nebi, Mursele ifadesini mi sana ayrı ayrı incelettirir Allah'a? Yani bu kadar beyinsiz olmayın. Demek ki sizin bilmediğiniz bir şey var. Ve Mehdi tarafından açıklanacak, yani Mehdiyet zamanında açıklanacak bir ayrımdır. Allah sizin aptallığınıza, cahilliğinize bu kitabı indirmedi.
Dördüncü ayet. Dost doğru bir yoldasın. Ala sıratıl mustakim. Fatiha suresine de geçiyor zaten. Bu ifadelerin benzeri. Dost doğru yol demek yani senin günah işleyip işlememen değildir. Tevhid ile, hak din ile amel etmen. Yani tevhidle şöyle diyelim, mesela bir insan sabahtan akşama kadar namaz kılabilir. Ama tevhid üzerine değildir. Yani kıldığı namaz da amel de boş. Hiçbir işe yaramaz. Bu neye tabidir? Sen karınla bir ilişki içindesin. Veya veyahut da kocanla. Kocan sana araba alıyor, her şeyi alıyor ama kocan seni aldatıyor. Başka bir karıyla aldatıyor. Veyahut da karın seni aldatıyor. Yani karının yaptığı mükemmel ayrıntılar artık boşuna. Çünkü seni aldatıyor. Yani sen Allah'ı aldatıyorsun. Soyut kavramlar, X, Y, Z şeyleri, tarikatın görüşleri, şeyhlerin görüşleri. Allah'ın görüşü devre dışı bırakıldı. Adalet devre dışı bırakıldı. Dost doğru yol budur. Allah'ın istediği adalet. Kulların, siyasetçilerin, tarikat cemaatlerin, X, Y, Z menfaatçilerin istediği adalet değildir. Allah'ın istediği adalet, mutlak adalet. Yani dost doğru yol budur. Sizin kafanızı bulanıklaştırmasın bu, özellikle bu zamanki ehli küffar, ehli müşrik ikide bir namazdan bahsediyorlar. Dost doğru bir yol demek namaz demek değildir. Beşinci ayet. Bu Kur'an mutlak üstün ve rahmeti kesintisiz olan tarafından. Altıncı ayet. Veyahut da beşinci ayeti şey yapalım. Bu Kur'an mutlak üstün ve rahmeti kesintisiz olan tarafından. Yani bu Kur'an onun tarafından indirildi. Onun tarafından. Yani bu ayetler ya uygulayacaksın, mükafat alacaksın, ya uygulamayacaksın. Bunun karşılığını cehennemde ateş olarak alacaksın. Orta yol veyahut da ben uygularım, değiştiririm diye bir şey yok. Bu kitap senin gerçek ilahın, yani gerçek Tanrı'nın indirildiği kitaptır. Yani senin deccaliyet sisteminde görev alan X, Y, Z tarikatın, liderin, şeylerin değil. Altıncı ayet. Ataları uyarıldığı halde yine de gaflet içinde olan bir halkı uyarman için indirilmiştir. Veyahut da ataları tarafından uyarılmamış bir halkı uyarman için bu kitap Allah tarafından indirildi. Ataları tarafından uyarılmamış. Yani en az böyle iki yüz, üç yüz, dört yüz sene bir zaman dilimi olması gerekir. Ataları tarafından uyarılmamış. Bu hem peygamberin zamanda tecelli oldu hem bu zamanda.
Çünkü ahir zamanın başlangıcı duhanın çıkışı sağdan sonraki ayetler birebir duhandan üstü kapalı bahsediyor. Yani fabrika gazlarının ortaya çıkışı, Batılıların güçlenmesi haklı olarak, Müslüman ülkelerin kepaze duruma düşmesi ve artık gerçek hak din devre dışı bırakıldı. X, Y, Z görüşleri geldi. Allah acizleştirildi. Tarikat şeyhleri veyahut da cemaat saçmalıkları yüzünden. Ataları uyarıldığı halde yine gaflet içinde olan bir halkı uyarman için indirilmiştir. Yani sen, bu hem peygamberdir hem Mehdi'dir. Senin görevin bu uyarılmamış veyahut da cahiller tarafından kandırılan insanları uyarman için bu kitap indirildi. Bak, eğer deseydi bu kitap sana Allah tarafından indirildi, o zaman bu peygambere gider. Ama öyle bir ifade yok. Kitap peygambere indirildi. Ama ne diyor? Allah tarafından indirildi. Yani sana indirildi ifadesi yok. Bu yüzden bu ayetler müteşabihtir. Yani hem pey- peygambere gider hem Mehdi'ye gider. Üstü kapalı tüm insanlara da gidebilir. Yasin suresi yedinci ayet. Andolsun ki onların çoğu üzerine söz hak oldu. Artık onlar iman etmezler. Söz hak oldu ne demek? Yani azap geldi artık. Bu neyin azabı? Duhanın azabı. Yani Batılıların güçlenmesi, Müslüman ülkelerdeki kepazeler, üretime değer vermeme, devre dışı kalma, bilime değer vermeme, devre dışı kalma. Bunun yerine ne geldi? Tarikatım keramet gösterecek, bizi iyileştirecek. Ben böyle saçmalığı ne peygamber zamanında duydum, ne önceki zamanlarda. Bunlar ancak halkı din ile aldatan, zaten genelde üç yüz dört yüz yıllık bir dönemde zalim idareciler halkı din ile aldattı. Andolsun ki onların çoğu üzerine söz hak oldu. Yani artık gerçekleşti bu söz. Bu neyin sözü? Duhanın sözü. Duhan ayetinin. Göğün açık bir duman getireceği günü bekle. Orada da bir Resul'den bahsediyor. O Resul görevini yapıyor. Halk dalga geçiyor bu Resul'le. Yani Yasin suresindeki yedinci ayet Duhan suresindeki ayetlere delildir. Andolsun ki onların çoğu üzerine söz hak oldu. Artık onlar iman etmezler. Yani Müslüman ülkelerindeki durumdan bahsediyor. İman etmezler diyor. Demek ki önceden iman etmişlerdi. Ondan sonra inkarcı oldular. Önceden. Yani böyle iki yüz üç yüz yıllık bir dönemde. Çünkü önceki ayette ne diyor? Ataları tarafından uyarılmamış. Babaları tarafından uyarılmamış. Demek ki önceden iman etmiş bir kesimden bahsediyor. Bu hem peygamber zamandaki topluluktur, hem Mehdi zamandaki oluşan topluluktur. sekizinci ayet. Biz onların boyunlarına, çenelerine kadar dayanan demir halkalar geçirdik. Bu nedenle başları sürekli yukarı kalkık olandır. İnne cealne fi anâqihim aglalan fehiyye el-eskâni fehum mukma'un.
Demir halkalar. Bunun analizi nedir? Bunun birkaç tane analizi var. Demir halka eğer çenene böyle şey olursa bir özgürlüğünü kaybedersin. Yani Allah sana diyor ki Müslüman ülkelerindeki halk X, Y, Z Müslüman değil, fark etmiyor. Halklar artık özgürlüğünü kaybedecek. Yerine kimler özgür olacak? Fabrika gazlarını doğru bir şekilde kullanan, duhanı doğru bir şekilde kullanan halklar, yani Avrupa ülkeleri veyahut Amerika'daki durum, Kanada gibi ülkeler, Japonya gibi ülkeler, bunlar hak yolda olduğu için halkları daha özgür olacaktır. Sana onu söylüyor. Yani bir özgürlüğü kısıtlama olmayacak. Sonra çünkü demir halkaların birkaç tane analizi var. Diğer analizine dur bir yere ben şey yaptım, onu size açıklayayım. Çaresizlik, kuşatmaşlık, kuşatılmışlık anlamı gelir. Yani Müslüman ülkeleri artık çaresiz olacaktır. İnsanlar çaresiz olacaktır. Sağdan Duhan suresine geçiyor. Onlar dua ederler. Rabbimiz üzerimizden bu acı azabı kaldır. Ama onlara Resul gelmişti. Resul'le dalga geçtiler. Yani Mehdi ile aynı zamanda sağdan peygamber üzerinde de tecelli oldu. Yani ateistler birebir dalga geçiyor. Ya da tarikatlar da, cemaatler de. Yani koskocaman büyük bir peygamber dururken sabahtan akşama kadar şeyhini övüyor. Bu peygambere saygısızlıktır. Hicr suresinde mi öyle bir sürede geçiyordu? Kendinizi Allah ve Resulünün önüne getirmeyin. Şeyhi artık oldu peygamber. Peygamberden daha değerli. İkide bir ağzında şeyhi geçiyor. Bir şunu demediği kaldı peygambere salat selam çekmeyebilirsiniz ama şeyhime sabahtan akşama kadar böyle dua edebilirsiniz. Demedikleri kaldı. Belki demişlerdir. Biz onların boyunlarına, çenelerine, çenelerine kadar dayanan demir halkalar geçirdik. Bu nedenle başları sürekli yukarı kalkık olandır. Yani yukarı kalkıyor. Allah'a dua ediyorlar. Rabbimiz üzerimizden bu acı azap kaldır. Duhan azabı üzerinize hak oldu. Önceki ayette o azap, o söz hak oldu diyor. Sonraki ayette ne diyor? Durumu gösteriyor. İnsanların durumunu. Rabbimiz üzerimizden bu acı azabı kaldır. Yani biz onların boyunlarına, çenelerine kadar dayanan demir halkalar geçirdik. Bu nedenle başları sürekli yukarı kalkıktır. dokuzuncu ayet. Yani bir çaresizlik, bir özgürlüğün kısıtılması var. Duhandan sonra. Özellikle Müslüman ülkelerinde. Çünkü Müslüman ülkeleri bu duayı ediyor. dokuzuncu ayet. Önlerine ve arkalarına bir set çektik. Böylece onları perdeledik. Artık gerçeği göremezler. Peki neyin gerçeğini? Deccaliyet gerçeğini, Sufyaniyet gerçeğini. İnsanlar göremiyor. Deccal'in gerçekte ne olduğunu, Sufyan'ın gerçekte ne olduğunu bilemiyorlar. وَجَهَنَّمَ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Önlerine, arkalarına set çektik. Bu neyin seti? Duanın en büyük seti. Yani düşün. Sen arabada Yolda yürüyorsun veyahut da arabada sürüyorsun. Sis geliyor. İster yürüsen de ister arabada sürsen de o sise sis lambası yakmasın, yakman gerekiyor. Veyahut da bir lampa yakman gerekiyor ki önünü görebilesin. Yoksa önünü göremezsin. O sis bastırıyor. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Önlerine, arkalarına set çektik. Yani duhanın etkisini sana gösteriyor. Artık göremezler diyor. Duyamazlar. Gerçeği göremezler. Yani deccaliyetin gerçeğini, insanlar hala deccaliyetin gerçeğini algılayamıyor. Sonraki yüzyılda ortaya çıkıyor. Veyahut da geçen bizim videoda yorum atıldı. Yahu sen neyden bahsediyorsun? Deccal birebir Hızır'ı getirecek, öldürecek, dirilecek ve biz bu ha, olayı birebir göreceğiz. Önceki ümmetlerin hiçbir şekilde başına gelmeyen senin başına gelecek, değil mi? Yani Kamer suresindeki ayete bile tersiniz. Ay yarıldı. Ay gerçekte de yarıldı. Ama tüm dünya ayın yarıldığını görmedi. Mesele de burada. İmtihan bozulur. Allah önlerine perde koydu diğer dünyadaki bölgelerdeki insanlara. Çünkü tarihe böyle bir kayıt düşmedi. Ayın yarıldığına dair. Eğer böyle bir kayıt düş, düşseydi şu anda ateistler bile iman ederdi. Demek ki Allah perdelettiriyor. Perdeleme sistemi var. Bu perdeleme sistemi senin zihninde genelde oluşturduğun perdelerdir. onuncu ayet. Uyarsan da uyarmasan da onlar için biridir. Onlar iman etmezler. Yani Mehdi kendi tebliğini yapacak, çıkacak. Onun dışında ekstra bir şey yapmayacak. Çünkü Müslüman ülkelerinin Müslüman ülkelerindeki durum üç aşağı beş yukarı bellidir. Ne bir artı ne bir eksi. Ne bir olumlu ne bir olumsuz. Sadece sahte ilahlık davasını kapattıracak. Yani baskı sistemini veyahut da gerçek ilahı ortaya çıkaracak. Yoksa diyorlar Müslüman ülkeleri veyahut da Wikipedia'da bir buçuk iki milyar Müslüman var. bir buçuk iki milyar Müslüman varmış. Bizim tespit ettiğimize göre bu sayı elli milyonun altında. Yani gerçek Müslümanların sayısı. on birinci ayet. Sen ancak zikre uyan, yani kitaplara iman eden, yani Kur'an'a, Tevrat'a gerçek manada uyan. Bak, ezberleyen değil, zikri ezberleyen değil, zikre uyan. Yani Kur'an'a uyan, Kur'an'daki ayetleri uygulayan. Allah sana git Kur'an'daki ayetleri ezberle diye bir ayet söylemedi. Git Kur'an'daki ayetleri uygulat dedi. Cuma suresindeki ayet de buna delildir. Eşek yüklü merkep. Eşek yüklü kitap. Merkep dedik ya. Sen ancak zikre uyan ve görmediği halde Rahman'a haşyet duyan kimseyi uyarabilirsin. Yani gerçek iman edene etki edebilirsin. İşte böylesine bağışlanma ve çok şerefli bir ödül haberi var. Yani Mehdi'nin taraftarlarına büyük bir ödül var. Sonraki ayetlerde sonraki videoda analiz ederiz. Çünkü Yasin suresi Mehdi'nin süresidir. Size hiç Yasin suresini analiz etmedik. İlk on bir ayetini analiz ettik. Yine bütün bu söylediklerimize en doğrusunu Rahman bilir.